Zirveye çıktığı harita. Sanhok. Hadi bakalım. Cihan'cım Discord'a gel. Daha fazla spam yapma. Rica ediyorum. Ama çok şu arkadaşı.
Lakabi mi Berat?
O tarafa doğru gideceğiz yani.
Hoş geldin. Göremiyorum gibi.
Gobiş attı Lakabi'ni.
MRV Gökhan, Merve Gökhan galiba.
Gelen giden göremiyorum.
Ben de.
Ben de göremiyorum.
Cem abi şu evi alıp gideceğim.
Ben de şurayı alayım.
Yok başka kampanta gideceğim ben.
Motor mu olan? Scooter'ımız var bir tane.
Bayağı iyi. Ben de bana indim.
Ulan kask gerek bulayım diye geldim. Yoktu.
Güzel. Bak şimdi. Çift M4 oynayacağım ya.
3x isteyen var mı?
Fazla mı?
Yani. Fight sesi var. Gobiş.
Bende yok. Nerede fight sesi var?
Şuranın arkasında fight diyorlar. Kampong'da.
Kampong. Buraya gelmedi de.
3 buldum mu?
Cem abi burası riskli abi.
Evet. Şimdi ne yapıyor? Oha. Ne yapıyoruz abi? Şöyle alana doğru kıvrılalım.
Alan bayağı uzak ya.
Cem abi 3 lazım mı sana?
Ver fazlaysa ya alırız.
Attım abi. Araç yok ya. Berat sen ne durumdasın?
Ben burada yola çıkıyorum. Yolda bakacağım, araç bakacağım. Lootum da fena değil yani.
Benim bir iki kaskım eksik.
Aynen bende de.
7 kitim var.
Dobiş sana oynayabilir ha orası.
Çıkacağım ben şimdi.
Biz bu solumuzun önünü kesemez miyiz?
Dörtlü bir araç var. Kamp Bravo önü.
Buralar kasıyor. Mert. 556 attım bayağı bir. Vereyim mi? İsteyen var mı?
Gerek yok abi.
Kompansatör var abi burada.
Var bende. Lan bu ne gazozdur be.
10 kitim var.
8'de bende var. Abi bize gelen yoktu Kamp Bravo'ya. 4 kişilik araç buldum. Ona doğru koşuyorum. Kapılar da kapalı şu anlık. Umarım başıma bir şey gelmez.
Ben Cem abilere doğru gidiyorum.
Evet beyler birlikte oynayalım. Quarry'den doğru ya da Quarry ile Cave arasından doğru falan şuradan falan şöyle geçelim mi? Bir saniye.
Aa, kampong'dakiler bize doğru gelebilir ya. Bize adam. Adam var, adam var, yukarıda adam var.
Neresi oğlum?
Yukarıdan ses geldi, yukarıdan.
Ses geldi aynen. Ben sen sandım.
Yok yok, ses geldi abi yukarıdan.
Yakın adam var aynen.
Berat abi,
Koşa koşa geliyorum.
Ay kafamda iki soru var. Dışarıdaki niye vurmadı?
Tektir belki.
Olabilir. Aa buradan da hiçbir şey göremeyiz ki, alan da geliyor.
Bu bizim.
Kaskım bir olmasa var ya.
Ben de bulamadım iki ya.
Korkmayacağım ama.
Ben de bulamadım iki. Hadi beyler. O zaman şöyle birlikte oynayarak sağlığı burayı yararak çıkmamız lazım. Geliyor gaz. Zor'un Mert'in oradan aynen. Aynen aynen.
Berat'ın alacağı pozisyon nereden geliyor Berat?
Canı bir, canı bir, canı bir. Şunun arkasında canı bir.
Daha sağlı gelebilirim.
Kayada mı?
Canı bir kayanın arkasında. Aynen aynen kayanın arkasında.
Uf! Of! Oh oh oh! Ne biçim bir sprey bu.
Abi mobiller ya.
Abi
Soldan gelmişler ya.
Bir an sanki AVM ile headshot attı.
arkaya kaçtı.
Gördünüz mü? Çekebiliyor musun?
Zor abi.
Var mı info?
İşte sol taraftan doğru geliyorlar. Kobi sen de seri çıksana oradan.
Senin geldiğin yerden geliyorum.
Kapır var mı?
Abi iki tane üç tane üst üste de HS yani.
Değil mi, değil mi?
Tamam. Ben bir daha kaç maç var? Kaç maç var daha?
Bundan sonra 2.
İki maç daha var. Bir çay koyulur ya. Çok açıktaydım ya. Bende de şey var, kabahat var.
Nerede abi bu adam? Ben niye göremiyorum ya?
Nerede lan abi?
Geri çekileceğim, geri çekileceğim, geri çekileceğim. Bekle. Yatıyor burada bir yerde ya.
Benim
Berat görebiliyor musun sen oradan?
loot çok güzel bu arada oraya bir...
Hayır abi ağaçlar.
Soldan geliyor, soldan geliyor. Yat yere, yat yere.
Berat şurada bak, şuralarda adam. Eğimde. Oğlum.
Nerede abi?
Gobiş senin yaklaşman lazım.
Adamlar geldi abi.
Bekle, kayanın arkasına geçiyorum. Geçtim.
Geldiler.
Gördüm birini. Daha şimdi geçti bu tarafa.
Çok güzelsin abi. Geç kayanın arkasına. Ya işte böyle oynamak lazım abi.
Seni nasıl çektiler ya? Bombaya mı? Canın gitti o kadar.
Evet abi bombaya gitti.
Kitleri almam lazım. Bunlar şimdi bekliyor mudur acaba, gitmişler mi?
Tamam, sağlı sağlı bence devam edin.
Olabilir.
En sağdan.
Aa gidiyor.
He?
Bu taraftan gidiyor. Oradaki kayada duruyor Gobi şurada. Kayada birini gördüm. Şu an arkaya doğru gidiyor. Öldü.
Çok güzel. Bitti değil mi o takım?
Bitti değil mi?
Bitti bitti.
Güzel.
Bunun kitini alalım. Nerede bu?
Nerede vurduysam benimki biraz ileride.
Bunlar ne alaka bizim böyle önümüzde ya?
Sen nerede vurdun adamı?
İleride sen vurduğun kilitlerini al.
Aldım onu, aldım.
Tamam.
Ha yok, ben almadım, pardon.
İleride ileride. Sen al orayı, ben ileriye alıyorum.
18 kitim var. Bütün mermileri bırakmak zorunda.
Bende de 8 var.
Ben bir çay demleyeyim mi ya? Kararsız kaldım.
10 oldu.
Bunda bir tane varmış zaten.
Kaç var sende?
19.
10 tane de bende var.
Dur bakayım lan, belki çay hazır vardır. Yani yapılmıştır belki. Beyler sağlamcı safe, güzel yerde yatarak sürünerek böyle full böyle safe. Hadi.
Gobiş Kamçerli'nin köprüden geçeceğiz.
Kaç kit var dedin toplam?
20
29.
29 kit.
24
Kit dönün abi. İki kişi çok zorlamayın. Şu aynı arabadan da bir çıksanız bir an önce güzel olur ya.
çıktık abi.
Kitler kimde, bir kişi de mi?
Yok abi.
Gobiş'te şu an 19 tanesi, 10 tane de bende var.
Çok kastı.
Bu köprüden geçeriz diye düşünüyorum.
Oğlum sağımızda araba durmuş tepede.
Sola kır, gel sola. Gel gel gel. Sana buraya kit bırakıyorum. 9 tane, bir tane kendime ayırdım. Gidiyorum önden. Hatta seni bekliyorum. Al kitleri gel. Çıkalım.
Şanstır ya, ben ölürüm. Devam et.
İşaretlediğim yere gidiyorum. Haritaya bakarken bekle bekle.
Çok kas. Sağ tarafta duydun sesleri.
Duydum duydum.
Boş mu?
Boş.
Oğlum adam mı var?
Motorun tekerini alıyorum.
Şey versene bana kanka. Ağrı kesici versene bana.
Bu tarafta buggy.
Ne oluyor lan?
Lan çıkacak onlar ha.
Çatışıyorlar.
Oğlum içerisi ne biçim şey kokuyor ya. Yanık. Meşaleden dolayı.
O iş 20 saniye.
Bilmiyorum, girsek mi kite mi kalsak? Bu alana girebilir miyiz? Öyle bir sıkıntı var.
O alana gireriz gibi düşünüyorum.
O zaman önden sen gideceksin. Ben ona göre geleceğim.
Gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Biraz araya aç. Bir şey olursa direkt kal bir kulübede bir yerde. Atarsın kafanı kalırsın.
Arkadaşlar ya şey kim o? Bir dakika. Kadir'cim, o kit dönmek oyunun bir parçası. Şimdi rakip 4 kişi, biz kalmışız 2 kişi. Kit dön
Dolu mu?
Yok, boş oldum yer.
yani kit oyunun bir parçası abi.
Aşağı dolu.
Allah Allah. Kiti şeyde dönmüyoruz ki.
Şu orman tarafı dolu.
Haritanın öbür ucunda dönmüyoruz ki. Alana yakın yerlerde, Allah Allah.
Bizim arkamızda gelebilir abi.
Öyle bir şey yok. Onu herkes yapıyor.
Canı yok dedim.
Alan gelene kadar buraya kimseyi sokmamamız lazım.
Aynen aynen. Bence de alan gelene kadar bak şey yapın. Sizin geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Alan gelene kadar alan dışından size gelebilecek olan kafaları engelleyin.
Çok da kötü bir yerdeyiz lan. Ne tarafa bakacaksın ya?
Beyler burada kalabildiğiniz kadar kalın, burada kit dönün bence.
Evet abi.
Abi duruma göre değişir.
De işte abi buraya şimdi bir kafa yerlerse çok kötü olur.
Ha, kiti bütün takımlar dönüyor arkadaşlar.
Ben şuradan korkuyorum ya.
Gördüm adamları.
Beyler çok macera aramayın. Safe oynayın. Girin abi. İki kişisiniz.
Bu saatten sonra arkamız gelmez herhalde. Alana da fazla uzak değiliz ama.
Altımız dolu mu lan acaba?
Samir'cim bu maçlar böyle oluyor ya.
Babuş buggy'yi aldım. Kapını sana bıraktım.
Bu maçlar böyle oluyor.
Yakıt basıyorum, buggy'ye geçeceğim.
Ben oraya girmem bir tık riskli, sen
Yani turnuva maçları işte. Herkes zehir gibi, herkes sona kalmak istiyor.
Bakacağım, alana göre alacağım.
Puana oynuyoruz.
Olabilir, dolu olma imkanı yok. Sollu bir yerde eğimde meyimde yer buluruz.
Muhakkak doludur bu arada.
Hani o bam güm dalmalar, daha böyle rushlamalar, one man squad'lar falan YouTube'da.
Gobiş gelsin buraya.
Burada şu...
Berat hayır hayır arkadaki kayada kalacaksın. Nereye gidiyorsun?
Geleyim mi?
Abi kararsız kalmayın.
Gel.
Tabii tabii Berat'ın orası bende.
Kararsız kalmayın abi. Aynen.
Bak şurada bir yerde bir kaya alandaydı lan.
Kaya alanda ki abi. Ya bir metre var.
Beyler oynamayın.
Öndeki kaya mıydı?
Hadi beyler alın bir yere, oynamayın çok.
Araçları cover yapın oraya kalın bence.
Çok güzel.
Sisleyin sürekli de.
Alın bir yer artık. Bir yer al.
Abi arıyorum işte, en güzel eğimi buluyorum.
Buralar da alan.
İsim yok benim ha, ben sisleyemem.
Gel gel Gobiş buraya kadar gel sen.
Gel bana.
Araçla mı?
Aynen aynen araçla gel.
Tamam, bu saatten sonra kit dönersin.
Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Alanı yine vermedim.
Şimdi bu turnuvaların kuralları var. Arkadaşlar onlar Discord'larda, turnuva
Gel abi.
Yukarıdan aşağı biri atlayabilir Berat, oraya baksana sen.
Discord'larında net bir şekilde köşeleri belli bütün kuralların.
Bizim geldiğimiz taraftan.
Her yer karışık. Ben sana bir kit daha bırakıyorum ya.
O kurallar dahilinde oynuyor herkes yani.
Tamam sen nefes alma, ben gidiyorum.
Bu şey ne chat? Şüpheli kullanıcı, izlenen yasak delici falan, o ne abi? Şüpheli kullanıcı falan gibi bir uyarı çıkıyor. Ona bir... Beyler artık kit dönme kafasına girin bence bak.
Abi kit dönecek, gobiş dönecek.
Tamam.
Cem abi o dediğin olay şey ya. Başka yayınlarda çok ban yiyenlere oluyor.
Ha.
Ulan Zora win'i getirir mi getirir ya. O kapasite yok mu? Var lan Zora'da.
Bomba mı geldi lan?
Şaşırdın mı?
Tam karşında. Burada kal Zoro. Bir nevi toksik abi demiş.
Ay, solunda da adam vardı, gördün değil mi onu?
Tabii.
Alan dışından da atıyorlar lan.
<laughs> Buradan kill çekebilirsen bak gördün. Görüyorsun sabit.
Abi
Boş ver tamam. Oyununu oyna abi. Susuyorum.
Babiş kaç tane kaldı?
20.
20 kit. Güzel döner. Güzel döner.
Solda sağda sıktı abi. Babiş senden önce yapacak bir şey yok. Şu eğimi oynasaymışım daha iyiymiş önümdeki. Döndü. Üçüncülük gibi duruyor şu an. Ama sıkıntı abi. Kaç tane kaldı?
Ya 2-2.
16.
İkincilik olacak. Dön dön.
Bana da ikincilik gelecekmiş gibi geliyor. Ya diğerleri de kit basıyor bu arada.
Basan da var. Şey de var. Kaç kaldı?
Kaç kit kaldı?
13.
Tamam aldın.
Bence ikinciliği alırız ya.
Aldık aldık. 13 kit yaparsan ha 78 tane. Bu alan da kapanır. Herkes birbirini vurur. İkinciliği alırız.
Kaç kişi kaldı acaba?
Şu an toplam 3 kişi ayakta ama.
Rakip rakip onlar rakip. Tek bir takım değil gibi. Ölüm mesajı bugladıysa.
Bunlar 3 kaldılar galiba değil mi?
Aynen öyle.
Muhtemelen abi.
Yok abi fazla var ya.
Yani bir takım 3 değil.
Bir ya aynen kit dönen biri daha
Kit dönen biri var alan dışı.
Dön dön.
var.
Dön, dön hop öldü. Tamam.
Öldü.
Güzel.
1-1-1 de olabilir abi şu an.
Tamam dön dön. Giti dön sonuna kadar.
Sonra buggy ile deli gibi git oraya.
Ne oldu? Üçün Kit mi
Üçüncü mü olduk?
Yetişmedi.
yoktu?
Yo, kit dönüyordum abi. Bir öldüm bir anda, anlamadım.
Kit yetişmedi.
Nasıl yetişmedi ki?
Anlamadım ki ben.
Çemberin ne kadar uzağındaysan o kadar fazla vuruyor abi. O yüzden Gobiş'e bir tık daha fazla vurdu muhtemelen.
Güzel.
Orada 1v1 kalan kişiler kit dönüyor ya. O tarafta bitti.